göstereyim. Deniz Mecmuası. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Burada kırk ikinci sayfada yine sana has bir söz var. Diyor ki Kağnı donanması ve İnebolu ruhu. Arkadaş, Kağnı donanması ne demek? İlk defa duyuyorum.
Bu yeni bir terim o.
E o zaman anlat bize.
<laughs> Yani Mustafa Kemal'in çok ünlü bir lafı var. Gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da. Mutlaka duymuşsundur. Sene bin dokuz yüz yirmi. Günlerden yirmi altı Nisan. Meclis açılalı kaç gün olmuş? üç gün. Artık milli irade kime geçmiş? Anadolu'ya. Bu arada Rusya'da bin dokuz yüz on yedide devrim olmuş. dördüncü yılında iç savaş devam ediyor.
Evet.
Kolçak yönetimindeki Beyaz Ordu, White Army.
Tabii. Onların destekleri var Avrupa'dan.
Karşılığında evet Menşevikler, Bolşevikler falan onlar da ayrılmış. Ve neticede İngiltere ön almış, Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan'da kukla devletçikler kurmuş. Kimin yanında? Emperyalizmin yanında.
Tabii.
Ne yapıyor? Kafkas Seddi. Atatürk'ün meşhur Kafkas Seddi durum muhakemesi vardır.
Evet, evet.
Ne diyor? Bu seddi yıkmalıyız diyor. Çünkü bizim Orta Asya ile olan bütün irtibatımızı kesiyor.
Kesiyor.
Lojistik olmadan savaş olur mu?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Şimdi Vietnam'da Laos'tan, Kamboçya'dan lojistik destek Çin üzerinden gelmeseydi Vietnam bu savaşı idame edebilir. Her savaşı mı? Şimdi burada da Atatürk çok akıllı adam görüyor. Ya batıdan kuşatılmışız. bin dokuz yüz on birden beri abluka var. Deniz yolu kullanılamıyor. bin dokuz yüz on bir. Bir tek Köstence hattı açık. Güneyde zaten Suriye kaybetmişsin, İngiliz işgali. Fransızlar gelmiş.
Tabii.
Bir açık kapı var. Rusya kapısı. Atatürk Lenin'e yirmi dokuz Nisan'da meşhur mektubunu yazıyor. Diyor ki bu seddi kıralım. Bize yardım et. Cephane ve para istiyor. Bu kadar. Bunun üzerine Tengişerk ve daha sonra Ali Fuat Cebesoy biliyorsun. Bu mektubu oraya iletiyor Tengişerk grubu.
Büyükelçi oluyor.
Daha sonra gidiş gelmeleri falan en az dört beş ay sürüyor. Ve Eylül ayında ilk cephane Tuapse'den Trabzon'a geliyor. Ve bu büyük taarruzun sonuna kadar devam ediyor. üç yüz bin ton cephaneden bahsediyor. Eğer o cephane olmasaydı bugün ne sen buradaydın ne belki doğmamıştık. Gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da diyen Atatürk aynı zamanda ne diyor biliyor musun? Bir avuç deniz subayımız olmasaydı biz Karadeniz'deki nakliyatı bahriyeyi idame edemezdik. Savaşın özü demir ve kandır. Sadece kanla kazanabildiğin anlar olur. elli yedinci alaya ne emretti? Ölmeyi emretti.
Evet.
Ama sonunda yine demir galip geldi.
Tabii demir. Tabii.
Adam ne yaptı? Bütün cephelerden çekildi ve işgal etti. Kurtuluş Savaşı'nı bitirdikten sonra bizi kimse işgal edebildi mi? Bizi gelip başkası kurtardı mı? Evet, cephane tabii ki geldi. Dünyanın her yerindeki savaşlarda. Rusya Stalingrad'ı hangi cephaneyle savundu? Çoğu Amerika'dan gelen değil mi cephane?
Evet. Evet.
Yani özetle şunu söyleyeyim. Eğer bu üç yüz bin ton cephane ki niye İnebolu önemli? Bunun yüzde altmışı İnebolu'ya geldi. yüz seksen bin ton. Ve bu gemiler geliyor. Liman yok, yanaşamıyorlar. Nerede duruyorlar? Alarga'da, yani açıkta demirliyor. Denk kayıkları var onların. Bu kayıklar gidiyor, getiriyor. E şimdi cephane geldi, malzeme geldi, altınlar geldi, para geldi. E, nasıl gidecek?
Nasıl gidecek?
Ya İnebolu'ya gittin mi bilmiyorum. Yani Küre Dağları, Ilgaz Dağları, önce o cephane kağnılarla nereye geliyor?
Gittim.
Kastamonu'ya. Kastamonu'dan Çankırı'ya. Çankırı'dan Ankara'ya, işte İstiklal Yolu dedikleri. Ben o yüzden buradan bir kez daha İnebolu halkının atalarına buradan kelime bulamıyorum. Şükranlarımı, takdirlerimi ve sevgimi iletmek için.
Kesinlikle.
Eğer o halk olmasaydı, bu kağnı donanması olmasaydı, İşte oradan geliyor.
Kağnı donanması oradan geliyor değil mi?
Donanmalar ne işe yarar? Deniz ulaştırmasını korur. Deniz yollarını açık tutar. E peki geldi malzeme. Ankara'ya gitmedikten sonra, cepheye gitmedikten sonra ne işe yarar? Kim götürecek?
Şunu söylerken bile senin de gözlerin doldu, benim de.
Dolmaz olur mu ya?
Yani ya ya
Yani o Şerife bacının hikayesini biliyorsun işte. Çocuk, yani neler yaşanmış orada. Ve buradan lütfen izleyicilere söylüyorum. İnebolu'ya gidin, oradaki müzeyi gezin. Hüngür hüngür ağlarsınız ya. Böyle Bir halk topluluğu bu ülkeden çıktığı için gurur duyarsınız.
Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nı icra eden Türk milleti hakkında konuşurken çok iyi düşünmek lazım değil mi?
Bu neye benziyor biliyor musun? Anneni babanı tanımamak gibi bir şey.
Bravo.
Yani bu milletin babası. O olmasaydı bugün biz burada bu suyu içebilir miydik? Bu havayı koklayabilir miydik? Mümkün değil ki. Cumhuriyet'in tartışması sonsuza kadar.